Sen nasıl başlattın ya? Arkadaşlar Ege'de video çekiyor.
Hadi maça girelim.
Arkadaşlar Ege'nin de videosu. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ege ile de giriyoruz. <laughs> Ege de video çekmeye başladı arkadaşlar.
Evet.
İki tane videocu burada.
Evet. Çok yakın arkadaşlar. Kuzen yani.
Kuzen.
Hem abi hem kuzen.
Evet arkadaşlar ikimiz de video çekiyoruz şu an. <laughs>
Oo, ne geldi görüyor musun bizim takıma?
Like atmayı unutmayın.
Leon geldi.
Ege benim video kaydım gitti. Lan Ege benim videom kaydım gitti.
Arkadaşlar Mustafa'nın video kaydı gitti. Aç ben kapatayım.
Ha? Lan oğlum ben nasıl açayım ki? Kapalı.
Hoppa. Arkadaşlar. Leon Piper.
Arkadaşlar benim video kaydım gitti.
Evet yani. Keşke gitmeseydi. Onun nasıl gittiyse artık.
Bilmiyorum, kendiliğinden gidiyor.
Cordelos nerede?
Aşağıda.
Cordelos. <clears throat> Git hayır.
Oy.
Aferin Leon.
Arkadaşlar benim video kaydım gitti.
Cordelos bizde.
Evet benim video kaydım gitti.
Evet.
Ona çok üzüldüm.
Mustafa'nın diğer videolarına da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ege çekip duruyor arkadaşlar. Ben bir tek çekebiliyorum. Ona da şey oluyor.
Sen Mobizen'le mi çıkın?
Yok. Başka bir şeyden çekiyorum.
Bir şey diyeceğim, Mobizen'den yaparsan oluyor.
Yani benimki olmuyor işte Mobizen'den.
Ben şimdi o zaman nasıl Mobizen'den çekiyorum?
Ya çünkü seninki telefon, benimki tablet.
Ha.
Oo.
Arkadaşlar nasıl aldım? Aslında Leon almış gözüküyor. <clears throat> Yes, geçtim şeyi.
Aldım. Oo aldım Mustafa. Arkadaşlar.
Arkadaşlar daha önce de söylemiştim herhalde.
Ege bir çıkıp geliyorum, bir çıkıp geliyorum Ege bir çıkıp geliyorum.
Arkadaşlar <clears throat>
Mustafa 2 dakika çıkıp geldi.
evet.
Geliyorum.
Yani geliyor. Karakterlerim çok az.
Benim çok sanki.
Evet senin çok.
Ha, kamera da geldi.
Miko ile oynamam lazım ama benim. 6 kere Miko ile oynamam lazım.
Arkadaşlar kamera geldi.
Arkadaşlar, Mustafa'yı görüyorsunuz değil mi? Çok parlak.
Bir de Ege'ye bak.
Fışk fışk. Sinek çok rahatsız edici. Keşke sinek olmasaydı da inek olsaydı dünyada. <laughs> Brum brum patapim.